Tamam. Bak şimdi ben şunu şuraya koyuyorum gözümün önüne. Şimdi başka bir şey oynayacağız. Ohi o asla. Şunu oynayamamıştık. Bunu. Hadi bir bakalım buna. Bu nasıl bir şeymiş? Gene battaniyenin altına giriyorum, dondum. Uy. Ula uşum. Yanlışlıkla bastım. Oha lan. Güncelleme oyun bilgisayarlarını sat ve annenin tövbe tövbe. Ulan neden yanında Mister Beast var? Evet, bugün sizlerle beraber otuz bir T L'lik bilgisayarda yirmi beş bin otuz bir T L'lik bilgisayara bakmayacağız. <laughs> Öyle anlatıyor. Ben bir daha konuşmayayım ya. Hatta ben bir daha hiç video çekmeyeyim. Girmiyor. Adamınki nasıl giriyor, benim girmiyor. Lan Tofaş. Tofaş ask. Uzun bir yol. Oy gene mi sen ya? Of of. Hmm, ne oynayak? Bu arada Roblox'tan oynamak istediğim bir oyun varsa şey atın, yorumlarda yazın, oynayamam da. Ben şu an bulamıyorum da. O yüzden öyle dedim. Şuna bir daha girmeye çalışalım. Böyle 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 böyle. Hadi git kendin oradan sunucu seç daha iyi ya. Şuna giriyorsun. Sunucu yok mu ya? Sen şaka mısın? Allah'ım ya Rabbim ya. Evet, şuna katılıyorum. İnşallah o oyuna girer ve ben katılıyorum. Adam yarım saat bekliyor ki ama orada ya. Of of.
Neyse çık çık direkt kendim gireyim. Ya bak şimdi tek kişilik ilk önce bir tane yer seçtiriyor, tamam mı? Bak bir kişilik diyor. Allah aşkına niye girmiyorsun sen? Ya bir kişilik zaten, bir bir bak bir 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 bir. Arada da o şeye bakıyorum bu arada. Kapanıyor kendi kendine. Oy, hadi lan. Oy, oy. Oy, ay, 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 ay. Of lan şimdi bir de online şekilde akar da. Girmiyor. Neden? Neden girmiyorsun? Neden? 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 Of, of. Hmm. S C P City yirmi üç of on tanrısı gecikme sabitlendi. Hmm. Allah Allah, önce hiçbir şey yok ki ya. Bakın ne buldum. Bence bu oyun çok güzeldir. <laughs> Oğlum oyunun adıyla şeyin adı aynı. Sadece bir tane L eksik. Adam bildiğin kendi adını vermiş oyununu. Allah'ım ya Rabbim ya. Bakalım çıkarım ha. Bak adam ol. Tarek.
Evet, bu arada benim göstereceğim bir şey var. Onu yükleyemiyordum. Yok, yok lan burada değil. Dur dur şuradaydı. Notes. Heh. Ben buraya kaydettim onu. Tamam mı? Boş verin siz bunları. Bekle. Bakın çok komik. Sesini az açacağım.
Lan seni ben lan lan lan.
<laughs> Oğlum çok komik ya. Arkadaşına sürpriz var. Sürprizim vardır ama telefonu babası açar.
Hele kumandayı ver. Alo.
Çekerken sahide.
Çökerken sahile.
Birisi bir duman.
Gece sinsi bir duman.
Gelin.
Settar amca. Ulan Mustafa. Ben Mustafa değilim. Ben eve girmiş bir hırsızım. Aa telefon çalayım bunu. Ne diyor bu kendini deli etti ha. Hırsızım hırsızım diyor. Hele televizyon sesini kıs.
Ürpertici Roblox hikayeleri otuz iki Efe dört bir dört bir Efe dört bir dört bir iki bin on altı yılında Roblox yüklemiştir. Fakat çok girmez. Ama iki bin on yedi yılında çok girmeye başlamış. Efe dört bir dört bir en çok simülatör oyunları oynuyordur. Bir gün yine simülatör oyunu oynarken garip birisiyle karşılaşmış. Tabi Efe'nin yaşı küçük ve oyunda kız arkadaşı vardır. Efe ise kızın yanında gaza gelip garip adama küfür ediyordu. Sonra oyundan herkes çıkmış, Efe de korkmuş, çıkmaya çalışıyor ama çıkamıyor. Efe ise yapma ben küçüğüm demiş. Adam ise tek gözün olmasını ister miydin demiş. Efe'nin şarjı bitti ve Efe mutlu olmuş. Efe. Sonra Efe'nin odasından çığlık sesi gelir ve gözleri yerde bu şekilde ölü bulunur. İnanmayanlar araştırsın. Ürpertici Roblox hikayeleri.
Oha.
What are you doing? What are you doing? Bugün de arkadaşlar Christmas hediyelerinin, yani yılbaşı hediyelerinin iyiliğine kötülüğüne göre sıralama yapacağız. Başlıyoruz. Uzatmaya gerek yok. Terlik ne yapacağım lan terliği biz? Dalga mı geçiyorum? Böyle hediye gelse var ya kafasında parçalarım. Çöp. Oo, akıllı saat olur kanka, olur, alabilirsin.
Kulaklık yarayışlı. Bu da olur. AirPods ya. Pahalı bir şey bu. Al kanka. Bu neymiş böyle? Çikolata. Bu da olur. Tansiyonumuz düşüyor. Çikolata atarız. Güzel bir hediye bence. Bunu da isterim. Ya bu ne kardeşim? Blender'ı ne yapayım ben ya? Bana niye blender alayım? Bunu istemem. Kusmuk.
Blender değil ki bu.
Oo, müzik bileti. Olur. Bunu da isterim. Anladın mı? Müzik ruhun gıdasıdır derler. Oydi. İşte bunu istiyorum. Bunu çok istiyorum. Bunu canı gönülden istiyorum. PlayStation beş. Yapıştır. Oydi. Laptop da olur. Laptop da olur. Canını yerim senin. Yapıştır. Ya bu ne ya? Ne yapayım ben makyaj malzemesi? Bu ne? Göz farı mı bu? Anlamam ki. İstemiyorum. Kusmuk. Yak be, kahve makinesini ne yapayım? Nereme sokayım yani? Gerek yok. Büyük bir de bu. Kusmuk. Bu ne ya? Kalem mi? Kalemle bir işim yok. Bunu da istemem.
Kalem değil ki bu.
Kusmuk. Haydi iPhone istemez olur muyuz ya? Ver kardeşim ver ya. Bana böyle arkadaşlar lazım. Gel. Çok güzel hediye. Iy, çok kötü bir ayakkabı. Git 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 çöp. Bu ne lan? Bu kadın ayakkabı, bu da bize icap etmez. Kusmuk. Hele buna bin kere kusmuk. Yüz kere kusmuk. Almayın lan bunu. Bunu abarttınız, başımıza çıkarttınız. Hiç iyi de değil. Çöp. Olur, fotoğraf makinesi olur, hatıra kalır. Güzel bir hediye. Ne bu parfüm? Parfüm de olur aslında. Güzel düşünülmüş bir hediye. Lavanta kokulu. Bu ne? Gift voucher. Bana böyle gift mit, öyle zarf marf istemiyorum kardeşim ben. Para vermeyin bana. Ne? Pa- dilenci miyiz lan? Zarfta parayı ne yapayım? Çöp. Ana karşıyım. Hayvana alınmasına karşıyım. Kesinlikle kusmuk. İstemiyorum. Parayla hayvan alma lan bana. İstemiyorum. O kolye olur. Kolyeyi alırız. Güzel sıralama yaptım bu arada.
Top seven Best Memes of the Year Battle.
Lan bu ne böyle? Napolyon önde.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans le vague de ton regard amoureux.
Hadi lan plankton alırsın. Plankton.
Je ne veux que ton âme divagant sur ma peau, une fleur, une flamme dans ton cœur, Roméo.
Oğlum.
Je ne suis que ton nom, le souffle lancinant De nos corps dans le sombre, animés lentement.
Aa, plankton önde. Hadi lan plankton yaparsın. Yarım saat bu ses duyacağız ama.
Top seven best.
Uy. Oo doğdum. Neredeyim lan? Ulan var ya kesin Adal'ın dünyasında falanım. Şimdi beni farmlarda falan kullanır. Etimden sütümden yararlanır. O ses ne ya? Var. Hiç istediğim tepkileri vermiyorsun. Başka koyun yok mu burada ya? Aha. Gelse gel buraya. Hayır hayır Adal Adal istiyorum ben Adal istiyorum. Git git Adal Adal.
<laughs> İlk oyunda başına gelenler kimsenin başına gelmesin diye mücadele mücadele veriyor ama ilk, ilk maçta kimse ona inanmıyor.
Arkadaşlar buraya bak. Hemen beni dinleyin. Kulağınızı dört açıp beni dinleyin. Bu basit bir oyun olmayacak. Oyunda hareket ederseniz öleceksiniz.
It's raining tacos from out of the sky.
Rainy tacos from the sky, tacos, nice mouth and close your eyes.
Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
It's rainy tacos. Uy, iki B M W. Kap
Is Messi the real GOAT?
Bu.
Dur şunun çevirisine bakacağım.
Is Messi the real GOAT?
Messi'nin gerçek keçisi hayır. Ronaldo evet.
Ronaldo?
Bu. Korktun mu? Korkma. Ben arkadaşım. Sana zarar vermem. Buraya gel. Bana gel. Yanıma otur. Gözlerime bak.
<laughs> Kedi edit. Ne başımız sağ olsun Azerbaycan. Oha, çok uçan çakılış anı. Azerbaycan çok gençleri Allahu Ekber, Allahu Qabağı yirmi nəfər gəl. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe Oğlum uçak normalce iniyor.
illallah.
Oha, saldırmaya bak.
Bak arkada biri dua okuyor. Duyuyorsunuz mu?
Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar. Yolculuğumuzun rahat ve keyifli geçmiş olduğunu umuyoruz.
Durun şunlara bakalım. Uçaktan sağa çıkıp çıkan biri bizi drone vurdular. Oha oğlum baksanıza. Lan baksanıza ne yazmış adam. Azerbaycan'dan kalkan uçağın düşmesi, düşme sebebi. Oha. Ya bir git lan. Ve birazdan ço ço çoğunun aramızdan ayrılışı. Oğlum baksanıza lan. Pilotun son. Valla şurada ne yazıyor okuyamadım. Diğerlerini okudum ama. Oha oğlum çakılışa bak. Öyle bir Azerbaycan uçağı Kirgizistan böyle düştü. Oha. Ya oğlum bir git lan, bu yalandır. Bu oyun oğlum G T A beşten çalmışlar. İnanmayın buna. Yalan bu. Tayyarenin İniş anı. Sesi bas. Rus, Ruslar uçağı vurdu ve inmesine izin vermediler. Hı? Ona göre de birbirimizi
Qabağa iyirmi nəfər gəlsin. Hamı kəmərlərini bağlasın. Hörmətli sərnişinlər, daima
dok dokmalarını incitmeyin de aşağı deniliyor.
hərəkət edin, hər şey yaxşı olacaq. Hamı əyləşsin, kəmərini bağlasın. Dəhlizdə durmayın, təhlükəlidir.
Düşen Azerbaycan uçağı, uçağının kokpit görüntüsü.
Vurma olur, körpeciktir kıyma olur. Benim yavrum.
Azerbaycan bükünü hava havalanan içinde altmış yedi, altmış yedi bulunan yolcu uçağı Kazakistan'a düştü. on dört kişi sağ kurtarıldı.
Жаңалықтарға.
Geçmiş olsun olanlara.
five by thirty workout versus Melody rematch. Let's go.
Ela vira mortal de vontade. Ela vira mortal de vontade.
Laibo.
Buyur abi.
Sana bir iyi bir de kötü haberim var.
Önce iyi olan abi.
İyi haber on beşinci kattayız.
Kötü haber ne abi?
Yanlış binadayız.
Abi senin ben yapacağın işi.
Laibo.
Buyur abi.
Sana bir iyi bir de kötü haberim var.
Önce iyi olan abi.
İyi haber on beşinci kattayız.
Kötü haber ne abi?
Yanlış binadayız.
Abi senin ben yap...
What the hell?
Lingangu, lingangu, ligu, ligu, li, guacha, lingangu, lingangu. Vamos todos. Lingangu, ligu, ligu, li, guacha, lingangu.
Oğlum bu ne lan böyle?
Lingangu, lingangu.
Bom korktun mu korkma lan, bir şey yok, ben mahallenin abisiyim o yüzden.
俺ブルックヘイブンやったことないけど、 Oh my。まあ多分有名、知ってる方も多いと思います。このブルックヘイブンは。かなり有名なゲームなので。で、だからまずこれみんな喋り合えるんでしょこうやって。胴体戦車になってるやん、これ。まだいくよ。最初。
My battery's getting low. It'll soon be my time to go. The screen is cracked and I can't see, but I just hope you are listening to my little rhymes that I made for you. Somebody out there that cannot hear my tune.
En iyi beş köpek beş numara. Gamer köpek dört numara. Kaşları olan köpek üç numara. Gülen köpek iki numara. Buluşmaya giden köpek bir numara. Best friend köpek.
Köpek.
En iyi beş köpek.
Tarihin en korkunç beş uçak kazası. Havayolu taşımacılığı en güvenli yolculuk türü ancak tarihte pek çok kazanın meydana geldiği bir sektör. beş numarada Air India'nın yüz seksen iki sefer sayılı uçuşu var. Montreal, Londra, Delhi, Mumbai seferini yapan uçağı Kanada
Efendim?